Evet arkadaşlar, sizlere şimdi söylemiş olduğum pantolonu kesiyorum. Pantolonu nasıl kesiyorum arkadaşlar? Ben size önceden söyledim. Etek videosunu atarken çizimini yapacağım. Ondan sonra size tarifini yapacağım diye arkadaşlar izah etmiştim. Bakın şimdi. Bu pantolon çift pileydi. Şu anda tek pileye düşüyoruz arkadaşlar pantolonu. Tek pile olsun dedi. Tek pileye düşürüyoruz. Şimdi çizmiş olduğum o önceki şuradaki pile payını attım arkadaşlar. Nasıl yapıyoruz bunu arkadaşlar? Önce ben şurayı keseyim arkadaşlar. Kestikten sonra sizlere tekrar nasıl çalıştığımı izah edeceğim arkadaşlar. Bakın. Bu e, pile olduğu zaman, pense olduğu zaman arkadaşlar buralara çatı yapıyoruz. Şimdi çatı yapmamak için ben ne yaptım? Burayı katladım arkadaşlar. Bakın katladığım zaman bak buradaki boşluğu almış oluyoruz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yarım santim kadar boşluk var. O boşluğu aldık. Şimdi ben size burayı keseyim arkadaşlar. Kestikten sonra izahını yapacağım nasıl olduğunu arkadaşlar. Bakın şimdi. Burayı kestim. Burası pilemiz arkadaşlar. Çift pileyi tek pileye düşürdük. Tek pile istedi. Tek pile düşüyoruz arkadaşlar bakın. Pilenin çıtını da attım. dört santim yapıyorum arkadaşlar pileyi. Arkadaşlar bu pantolon elli iki beden, yani baseni elli iki. elli iki elli iki toplam arkadaşlar yüz dört yapıyor bakın. Almış olduğum diyorum sizlere ölçünün devamlı yarısını çalışıyorum arkadaşlar. Bütün terzide de aynı şekilde çalışır. elli ikinin arkadaşlar yarısı yirmi altı. yirmi altıdan bakın buradan A düşüşünü yapıyorum. iki santim düştüm arkadaşlar. yirmi dört santim bakın yirmi dörtten A düşüşünü buldum. Ondan sonra boyunu buldum arkadaşlar bakın. Boyu doksan altı. bir santim buradan yukarıdan dikişen, dikiş payı verdim. doksan yediden işaretini aldım arkadaşlar bakın. Duble yapacağım paçayı. Duble yapmak için ne yapıyorum arkadaşlar? üç buçuk santim duble yapıyorum. üç buçuk bakın. üç buçuk buradan aldım. üç buçuk buradan aldım. Ne yaptı arkadaşlar? yedi santim. Bunu buradan böyle kıvırdığım zaman arkadaşlar bakın böyle kıvırıyorum. Kıvırdıktan sonra tekrar bir daha kıvırdığım zaman ne oluyor arkadaşlar? Bakın duble oluyor. Toplamda bunun arkadaşlar duble payı on santim. Peki ben bunun arkadaşlar dizini nasıl buluyorum? Bu görmüş olduğunuz A düşüş hattımdan arkadaşlar bakın yine on santim böyle yukarı çıktım. on santim. on santimden sonra arkadaşlar bakın getirdim. Boyumun üzerine koydum mezromu bakın. Ondan sonra mezromu katlıyorum böyle arkadaşlar. Katladım. Dizimi buldum arkadaşlar bakın. Diz ölçümü buldum. Diz ölçümü bulduktan sonra şuradan ölçtüm arkadaşlar. Kaç santim geliyor burası? otuz bir santim. Buradan da aldım arkadaşlar otuz bir santimi. Dizimi çizdim. Dizimi çizdikten sonra arkadaşlar şimdi bedenimi nasıl dağıtıyorum? Bedenimi dağıtırken de arkadaşlar yine düz pantolonda iki santim buraya dikiş payı veriyorum arkadaşlar. Pileli pantolonda üç santim veriyorum. bir santim bolluk payı veriyorum. Bedenimiz arkadaşlar elli iki beden arkadaşlar, bakın elli iki beden. elli iki bedenimin arkadaşlar yine bölmüşüm. Yarısı yirmi altı. yirmi altının arkadaşlar yarısı on üç. on üçe yarısı altı buçuk, iki santim ilave ettiğimiz zaman altta birinde buluşuyoruz arkadaşlar. Şu anda o bize lazım değil altta biri. Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? yirmi altı. yirmi altıya üç santim buradan pay verdim arkadaşlar. iki santim çatım payı, bir santim bolluk payı, üç santim burası arkadaşlar ne yaptı? yirmi dokuz santim yaptı. yirmi dokuzdan sonra yedi santim tekrar bir bolluk payı daha verdim arkadaşlar. Ne yaptı? otuz altı santim. otuz altının yarısını buldum arkadaşlar. Bak on sekiz. Bu da ütü payımız. on sekizi komple aşağıya kadar indirdim. Ütü hattımızı buldum arkadaşlar. Ütü hattımızı bulduktan sonra burada belimizi ayarlıyoruz arkadaşlar. Belimizi nasıl ayarlıyoruz? Kemerimiz arkadaşlar kırk altı. kırk altının yarısı yirmi üç. yirmi üçe iki santim buradan dikiş payı. Bir buradan gidiyor, bir buradan gidiyor. Etti yirmi beş arkadaşlar. dört santimde buradan pile payı. Eğer şey olsaydı altı santim verecektik arkadaşlar. Çift pile olsaydı iki santimde bir arkadaki pileye verecektim. altı santim. Buranın arkadaşlar toplamı yine aynı şekilde, tamam mı? Ee, yirmi üç, yirmi beş, yirmi dokuz geliyor görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bakın yirmi dokuz santim. Pilemizi de bulduk. Kemerimizi de bulduk arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar bana soruyor. Buradan diyorlar arkaya özellikle, usta neden çiziyorsun? Neden iki tane çizgi oluyor? Bakın şimdi arkadaşlar, ben bunu size bilerek yaptım. Esas bizim yerimiz burası arkadaşlar, bakın. Şimdi bu pantolon e, pileli pantolon olduğu için arkadaşlar geniş. Bu insan namazını kılıyor. Namaz kılarken oturup kalkarken rahat etmesi için ben buradan ağından arkadaşlar bakın bir santim düşürdüm. Arkaya da düşüreceğim. Şimdi bu pantolon daha rahat olacak. Şimdi kesimini yapıyorum arkadaşlar. Yine kafanıza takılan bir şey olursa sorarsınız bana arkadaşlar, bakın. Buradan burası da arkadaşlar sürekli söylüyorum size sekiz santim arkadaşlar, bakın. Burası da sekiz santimetre. Kemerimizi ayarladık. Basenimizi ayarladık. Boyumuzu, pilemizi, dublemizi ayarladık. Şimdi kesiyorum arkadaşlar. Kumaş arkadaşlar Ligralı, çok güzel bir kumaş. Bakın cebimizin de arkadaşlar, bu cebimizin de genişliğini on altı santim yaptım. on altı santim yaptım arkadaşlar. bir santim buradan dikişe gidecek. on beş santim çok bile.
Çıtları atmayı arkadaşlar unutmuyoruz. Kesinlikle çıtlarımızı atıyoruz arkadaşlar bakın. Kesinlikle çıtlarımızı atıyoruz. Dikerken de çıtlar birbirine kesinlikle denk gelecek arkadaşlar. Çıtlarımızı atıyoruz. Kesinlikle birbirine denk gelecek. Unutmayın arkadaşlar bakın. Çıtlarımızı atıyoruz. Fermuar takacağız arkadaşlar. Şuradan bir santim dikiş payını aldım. Fermuarın stopu buraya gelecek. Buradan ölçüyorum. Kaç santim fermuar takacağım ben buna? on sekiz santim taktım ama çok rahat eder bunun arkadaşlar. on sekizden işaretini aldım. Ve on yedi santim takabiliriz. Şöyle arkadaşlar. Şuradan fermuar takacağımız yerinde çıtını atıyorum. Attım. Çizimizin çıtını attık arkadaşlar. Öbür tarafı da attığımız zaman bunlar tamamlanmış oluyor. Şimdi arkaya geçiyoruz arkadaşlar. Kesim yaparken arkadaşlar bütün kesimlerde devamlı düz ip boyunu alıyoruz arkadaşlar. Devamlı. Devamlı düz ip boyunu alıyoruz. Yani kesim yaparken kesimlerde arkadaşlar kumaşımızı yamultmuyoruz. Yamulttuğumuz zaman o dikmiş olduğunuz pantolon veya herhangi bir şey sağlıklı olmalı arkadaşlar. Çabuk yıpranır. Bilginiz olsun. Devamlı düz ip alıyoruz. Çalışmamız devamlı düz ip oluyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Arkamızı çiziyoruz şimdi arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Buradan arkadaşlar buraya dört santim çıkıyorum. dört santim çıktım. Burası arkadaşlar sizlere söylüyorum. Basenimizin genelde altıda birine denk gelir. Basenimizin kaba yerimizin olduğu yer arkadaşlar. Şimdi burası A düşüklüğümüz arkadaşlar. A düşüklüğümüz. Buradan bir santim düşmüştük. Buradan da aynı şekilde bir santim düşüyoruz arkadaşlar. Şimdi bu arkayı arkadaşlar bana soruyorsunuz neden usta hocam çift çizgi çiziyorsun diye. Arkadaşlar çift çizgi çiziyorum. Birini kesiyorum. Birinden de Dikiş dikeceğim yere denk geliyor. Dikiş dikiyorum arkadaşlar. Çift çizginin özelliği de o. Başka bir özelliği yok yani arkadaşlar. Dikerken çift çizgi ne yapıyorum ben? Biri kesiyorum. Birinden de arkadaşlar dikiş. Şimdi buraları komple yine arkadaşlar hep ikiden ayırıyoruz. Bak iki santim, iki santim, iki santim çıkıyoruz dışarıya komple. Komple buralar arkadaşlar iki santim bakın hep. Her taraf iki santim bakın. iki iki çıktı arkadaşlar. Burayı dört santim çıktım. Ben şimdi bunların da çizimini yapıyorum. Arkanın çizimini yapıyorum size. Onun dizaynını yapacağım şimdi arkadaşlar. Yanını çizdim. Yanını çizdim. Burayı mümkün olduğu kadar arkadaşlar düz çizmeye bakın. Bu yan tarafı kesinlikle oval çizmeyin, potluk yapar. Genellikle elinizden geldiği kadar arkadaşlar düz çizmeye bakın. Şimdi aynı şekilde bak önü nasıl ayarladıysam buradan arkadaşlar bak arkaya ayarlıyorum. Buradan bu çizgi çizmiş olduğum çizgiyi baz alıyorum. Bedenimiz elli iki, yarısı yirmi altı arkadaşlar. Yine üç santim ilave ediyorum. yirmi dokuzdan burada işaretini aldım arkadaşlar bakın. yirmi dokuzdan işaretini aldım. Buradan kemerimi ayarlıyorum arkadaşlar. Kemerimiz kaç santim? kırk altı. kırk altının yarısı arkadaşlar yirmi üç. yirmi üç. bir santim buradan dikişe gidecek yirmi dört. üç santim arkaya pile, e, pens payı vereceğiz arkadaşlar. yirmi dört, yirmi yedi santim. Bakın yirmi yediden de kemerimin işaretini aldım. Buradan arkadaşlar dört santim conta payı çıkıyorum. Bakın dört santim conta payını çıktım. Arka kemerimizi de ayarlamış oldum arkadaşlar. Bakın dört santim conta payını çıktıktan sonra arka kemerimizi de ayarlamış oldum. Bakın görüyorsunuz. Şimdi burayla burayı birleştiriyorum arkadaşlar bakın. Burayla burayı birleştiriyorum. Şimdi burayı tebeşir taşla çiziyorum. Neden? Ütüye kalktığım zaman arkadaşlar bakın şimdi ütüye kalktığım zaman tebeşir taşla çizdiğim yer, eğer e, tebeşir taşla çizmezsem, uçan taşla çizersem uçacak. Uçmaması için şimdi dikerken arkadaşlar bu çizdiğim yerden vuracağım makineye bakın. Siz bana soruyorsunuz. Hocam bunu neden çiziyorsunuz diye bakın. Şimdi vuracağım yer bakın makineyi vuracağım yer arkadaşlar ikinci çizgi. Çizdim burayı da. Şimdi arkadaşlar bakın şuradan bir santim daha düşüyorum bak bak. Düştüm.
Tamam mı arkadaşlar? Bakın. Şimdi siz bana soruyorsunuz. Bak burası, bu çizdiğim yer pantolonun en son çatarken dikiş gideceğim yer arkadaşlar. Bakın bana bunu soruyorsunuz. Bu çizdiğim çizgi pantolonu çatarken dikiş vuracağım dikişin olduğu yer. Burası buraya gelecek arkadaşlar, şaşmaz. Burası da bakın pay veriyorum bu kadar. Pantolonla bu kadar pay verdim. dört santim beş santim bakın arkaya pay verdim. Bakın bu çizdiğim çizgide keseceğim yer arkadaşlar. Bakın kesiyorum burayı da. Anladınız mı? Burayı da böyle kestim arkadaşlar. Bakın keseceğim yer. Buradan da makası vurup kesiyorum. Anlaşılmayan bir şey var mı arkadaşlar? Şuradan bakın iki santim şey üç, iki buçuk santim çıktım. Buraya da köprü vuracağım arkadaşlar. Bak buraya da köprü vuracağım. Şimdi şurayı sekiz santim, sekiz diyorum arkadaşlar. dört santim çıktım. dört. dörtten sonra arkadaşlar arka cep yapacağım ben buna. on dört santim yapayım arka cebi. on dördü de işaretledim. Yarısı yedi arkadaşlar, bakın yedi. Buradan da bakın cebin ortasına da pens atıyorum arkadaşlar, bakın bu da pensimiz. Cebin ortasına pens atıyorum. Cebi nasıl yapıyorum arkadaşlar? Bu yan taraftan sekiz santim düştüm aşağıya. Buradan yedi santim, bir santim eksiğini düşüyorum arkadaşlar, bakın. yedi santim. Şimdi arka cebimde çizdim ben buraya bakın. Arka cebimde çizdim. Burası da pens arkadaşlar. bir buçuk, bir buçuk pens atıyoruz bak. üç santim pens payı verdi ki oradan. bir buçuk, üç santim arkadaşlar bakın. Pensimizi de attım. Pensimizi de arkadaşlar bu görmüş olduğunuz sekizin aşağıya inmemeye çalışıyorum. İnmediğimiz zaman daha düzgün durur. Bilginiz olsun. Bu da pensimiz arkadaşlar. Bu da ar- arka cebimiz. Arka cebimizi de çizdim. Ben şimdi size bu arka cebi de çift filoto yapacağım. Yaparken de göstereceğim arkadaşlar. Bakın böyle çift filoto yapacağım. Bu da arka cebimiz. Çift filoto yaptığımı düşünün arkadaşlar böyle. Şimdi ben bunun kesimini yapıyorum. Kesimini yaptıktan sonra sizlere ben bunu arkadaşlar dikerken yine belli yerlerini tek tek anlatacağım ben size arkadaşlar bakın. Tek tek anlatacağım, bilginiz olsun. Bu da arkamız. Şimdi önümüz geldi otuz altı. otuz altıya dört ilave ettiğimiz zaman arkadaşlar arkada kırk santim gelecek bakın. Arka dört fazla kırk santim gelecek. kırk tane arkanın işaretini aldık.
Bu da arkamız. Arkamızda çizdik arkadaşlar. Arkamızın çiz, çizimi de tamam. Şimdi arkamızda kesiyorum arkadaşlar. Kestikten sonra dikimine geçeceğim. Dikimine de ben size tek tek yine anlatacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Parçalarını keserken anlatacağım ben size arkadaşlar yine. Parçalarını da keseceğim ben bunu. Bakın arkadaşlar o çift çift çizgi neden çiziyor diyorsun. Bakın çift çizgi birincisinden kestim. İkincisinden de arkadaşlar dikiş vuracağım yer burası. Bilginiz olsun. Tekrar bir daha izah ediyorum. Orası dikiş vuracağım yer. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pantolon kesimimiz de bitti. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen paylaşımda bulunalım. Bu işi yapan herkes faydalansın. Hoşça kalın şimdilik arkadaşlar. Ben size tekrar yine kademe kademe anlatmaya devam edeceğim. Hoşça kalın arkadaşlar.